Herkese merhaba. Diyelim ki önümüzdeki üç ay boyunca her gün egzersiz yaptınız, protein tükettiniz ve kaslarınızı korumak için elinizden geleni yaptınız. Buna rağmen kaslarınız güçlenmedi, toparlanmadı ve zamanla zayıflamaya devam ettiyse, özellikle yaş ilerledikçe kas gelişimi yalnızca sporla veya proteinle sınırlı değildir. Asıl kritik süreç uyku sırasında, vücut dinlenirken gerçekleşir. Kas onarımı ve yeniden yapılanmanın büyük bir bölümü gece saatlerinde devreye girer. Bu videoda sıkça konuşulan magnezyumdan değil, uyku sırasında kas onarımını doğrudan etkileyen başka iki önemli vitaminden bahsedeceğim. Ayrıca farkında olmadan gece alındığında kas gelişimini yavaşlatabilen üç yaygın takviyeye de değineceğiz. Çünkü kaslar spor salonunda değil, derin uykuda inşa edilir. Gece kas onarımı neden bu kadar önemli? Uyku sırasında, özellikle gece geç saatlerde vücut büyüme hormonunu daha yoğun salgılar. Bu hormon, gün içinde hasar gören kas liflerinin onarılmasında ve korunmasında kilit rol oynar. Ancak bu sürecin sağlıklı ilerleyebilmesi için bazı vitamin ve mineralin doğru zamanda vücutta bulunması gerekir. İlk olarak yaşlı bireylerde en sık eksikliği görülen ama genellikle hafife alınan bir vitaminden başlayalım. D üç vitamini. Kas onarımının sessiz destekçisi. D üç vitamini yalnızca kemikler için değildir. Kas hücrelerinde bulunan özel reseptörler aracılığıyla kas liflerinin mineral kullanımını ve toparlanma sürecini destekler. Gece saatlerinde yeterli D vitamini seviyelerine sahip olmak, kasların proteinleri daha verimli kullanmasına yardımcı olabilir. Bazı araştırmalar, düşük D vitamini düzeylerinin yaşlılarda kas gücü kaybıyla ilişkili olabileceğini göstermektedir. Bu nedenle özellikle güneş ışığıyla yeterince temas edemeyen bireylerde D vitamini düzeyleri önemlidir. D üç vitamini yağ içeren bir öğünle birlikte alındığında daha iyi emilir. Bu nedenle genellikle akşam yemeğiyle birlikte alınması önerilir. D vitamini tek başına yeterli mi? Burada önemli bir nokta var. D vitamini kas sağlığı için gereklidir. Ancak tek başına yeterli değildir. Çünkü kasların gece boyunca onarılması ve yeniden yapılanması için bir başka mineral daha devreye girer. Çinko. Gece çalışan enzimlerin anahtarı. Çinko, vücutta yüzlerce enzimin çalışmasında görev alır. Özellikle uyku sırasında aktif olan kas onarım enzimleri için kritik öneme sahiptir. Yeterli çinko seviyeleri, kas hücrelerinin amino asitleri daha etkin kullanmasına yardımcı olabilir. Yaşlı bireylerde çinko eksikliği oldukça yaygındır ve çoğu zaman fark edilmez. Bu eksiklik, kas ağrılarının uzamasına ve toparlanma süresini yol açabilir. Çinko genellikle yatmadan birkaç saat önce, aç ya da hafif tokken alındığında daha iyi tolere edilir.
Peki ya yanlış zamanda alınan takviyeler? Kas sağlığı söz konusu olduğunda ne aldığınız kadar ne zaman aldığınız da önemlidir. Bazı takviyeler vardır ki gece alındığında farkında olmadan kas onarım sürecini yavaşlatabilir. Gece uzak durulması gerekenler. B kompleks vitaminleri gün içinde enerji ve sinir sistemi için faydalıdır. Ancak akşam saatlerinde alındığında sinir sistemini uyarabilir ve derin uykuya geçişi zorlaştırabilir. Derin uyku kısaldığında kasların kendini yenileyeceği zaman da kısalır. Benzer şekilde yüksek doz C vitamini yanlış zamanda alındığında kasların doğal onarım sinyallerini baskılayabilir. C vitamini değerlidir ancak zamanlama burada belirleyicidir. Bir diğer yaygın sorunuysa kafeindir. Sadece kahvede değil, bazı takviyelerde ve içeceklerde gizli şekilde bulunabilir. Kafein, kortizol seviyelerini yükseltebilir ve uyku kalitesini bozabilir. Bu da kasların gece boyunca yeterince toparlanamamasına neden olabilir. Sonuç olarak, kaslarınızı korumak ve güçlendirmek istiyorsanız sadece ne yaptığınıza değil, ne zaman yaptığınıza da dikkat etmelisiniz. Doğru vitaminleri doğru zamanda almak, yaşla birlikte kaçınılmaz sanılan kas kaybını yavaşlatmada önemli bir fark yaratabilir. Siz farkında olmadan gece hangi takviyeleri alıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Hepsini okuyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve haftalık sağlık ipuçlarını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.